Hadi ya. Aa, Berkan Doruk.
Berkan benim teyzemin oğlu.
Evet.
Ben, Berkan Meriç.
Bu arada arkadaşlar benim kız kardeşim o, ablam değil.
<laughs> Eyvah eyvah.
<laughs> Gözde. Aşkım seni çok seviyorum.
Selin de benim ablam değil arkadaşlar. Yakın arkadaşım.
Kankisi.
Bunlar hep kendine gelen şeyleri okuyorlar. Hiç bize gelen şeyleri okumuyorlar yani.
Hiçbir şey yok abi, biz böyle bakıyoruz.
Ben bir kere
Uzak olduğumuz için göremiyoruz.
<laughs> Biz sohbet edelim biz aramızda, onlar dinlesin onu.
bütün yakışıklı güzel şeyleri seviyorum.
Hatay'a selamlar.
Evet.
İzmir'e hangi günler geliyorsun Hazal? İzmir'e şu anda gelemiyorum. Yazın geleceğim.
Zaten ben de geleceğim.
Yazın ufak bir tatil yapacağız inşallah hep beraber.
Evet.
Evet, İzmir'e gelebiliriz.
İzmir'de özellikle.
Rusya'ya selamlar.
Rusya'ya da geleceğiz. <laughs>
<laughs> Şapşal.
Evet. E,
Erkan ve Hazal.
Erkan ve Hazal.
<laughs> Baki'ye selamlar.
Bakü'de. <laughs>
Sizi çok seviyoruz. Bak hepsini okuyorum. Hazal Yaprak size.